Merhaba.
Sen beni ne sanıyorsun ya? Nasıl sarhoş olmamdan yararlanıp böyle bir şey yaparsın? Bir de çiçek getirmiş utanmadan. Ben sana el ele bile tutuşmam demedim mi? Sana güvenmiştim ben ya. Bir daha senin yüzünü bile görmek istemiyorum, anladın mı beni? Nereye gidiyorsun?
Tolga'nın yanına.
Beni anlamadın galiba.
Anladım ben seni taş kafa. Benim yüzümü bile görmek istemiyorsun. Ama ben Tolga'ya geldim zaten. Beni bekliyor.
Nasıl ya?
Ceylan, nereye gidiyorsun? Gel buraya. Hadi düş önüme, seninle işim var.
Anne nereye gidiyoruz ya?
Hadi gel, soru sorma. Hadi, hadi, hadi.
Niye dürtüyorsun beni?
Hayal görmediğimden emin olmak için.
Hayallerini süslüyorum demek. Bence sen de benden hoşlanıyorsun.
Saçmalama.
Hoşlanıyorsun.
Hoşlanıyorsun. Deli misin sen be?
Evet.
Yalancısın da. Ya senin ne işin var burada? Ben sana bir daha seni görmek istemiyorum demedim mi?
Tolga'yı bekliyorum taş kafa. Tolga'nın şoförü olduğuma göre artık benimle sık sık görüşmeye alışsan iyi edersin.
Sen Tolga'nın şoförü mü oldun?
Ha.
Artık değilsin. Çünkü seni kovduracağım.
İyi de evlat. Televizyona çıktığında ya seni gördülerse? Şoför olarak girmekle iyi mi ettin bilemem.
Şimdiye kadar bir tanıyan olmadı.
Ne kadar saklanacaksın ki?
Gittiği yere kadar.
Nereye kızım böyle giyinmiş, süslenmişsin?
Yok baba, öyle arkadaşlarla oturacağız.
Bu kim bu arabayı silen?
Tolga'nın yeni şoförü.
Yeni şoför mü aldılar? Niye bana söylemediler ki ben güvenilir birini bulurdum?
Aman öyle Tolga'nın işi işte. Zaten Gönül Hanım gönderecekmiş, sen merak etme.
İster misin?
Hayır.
Sen de benden hoşlanıyorsun değil mi? O yüzden böyle davranıyorsun.
Hayır.
Hasta mısın sen? Solgun gözüküyorsun biraz.
Hayır.
Hayırdan başka bir şey bilmez misin?
Hayır.
Benden nefret ediyorsun değil mi?
Hayır.
Günaydın Gönül Hanım.
Günaydın. Hadi abicim gidelim. Ceylan'la Korkut Almanya'da tanışmışlar, biliyor muydun?
Tanıştıktan 2 gün sonra da her şeyi bırakıp İstanbul'a mı geldi? Ne müthiş bir aşk hikayesi.
Yok. Öyle bir şey yok. Yani biz sadece tanıştık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Ceylan. Otursana bir şöyle. Otur. Tamam. Biraz bencil olabilirim. Ufak. Ne olmuş yani? Sen beni böyle seviyorsun. Biliyorum sevdiğini.
Tolga iyi ayrılalım istiyorum. Lütfen uzatma.
Ne ayrılması, neden bahsediyorsun sen?
Bugün işteki son günüm. Dayanamıyorum artık. Ayrılacağım.
Annem konuştum, ikna ettim onu dedi. Yine mi karar değiştirdi?
Evet konuştuk. Ama ben...
Tolga. Nasıl olmuşum?
Anne Ceylan yine başa döndü. Ayrılacağım diyor. Bir şey söyle.
Haklı kız. Belli ki bir şeyler yaşanmış, yan yana gelmek istemiyor.
Yok Gönül Hanım öyle değil.
Ceylan, ne konuştuk biz seninle?
Haklısınız Gönül Hanım.
Ben de hiç hoşlanmadım bu adamdan. Gönder gitsin.
Daha tanımadan nesini sevmedin ki? Kendi halinde eğlenceli bir adam işte.
Ay hoşlanmadım işte Tolga. Bir gariplik var bu adamda.
Almanya'daki nehir daha güzel.
Madem çok özledin geri dön o zaman Almanya'na. Hem sen kurtulmuş olursun. Hem ben de rahatlarım.
Döneceğim zaten, merak etme. Hem de çok uzaklara gideceğim. Bir daha geri dönmemek üzere.
Efendim Tolga. Bitti mi işiniz? Tamam siz başlayın, geliyoruz biz de. Siz çok uzaklara gitmeden önce bir şeyler atıştırabilir miyiz acaba? Madem buralarda kalıcı değilsin, misafirimizin açlıktan ölmesini istemeyiz değil mi? Buyurun. Bilet paran var mı? İstersen sana bilet alabilirim. Gönül Hanım seni kovacak. Ya belki de böylesi daha iyi oldu. Zaten sen de gitmek istiyormuşsun. Sonunda anladım benden bir şey olmayacağını. Yani bazen ne kadar çok istesen de elde edemeyeceğin şeyler vardır. Sana fazla olan şeyler. Yani ben senin için fazlayım falan demek istemiyorum. Yani sadece tecrübelerime dayanarak söylüyorum işte. Zorla aşk olmaz. Çok acı çekersin sonra. İyice aşık olmadan uzaklaşmak en iyisi. Bak sen ne güzel gidebiliyorsun Almanya'ya. Keşke ben de buralardan uzak bir yerlere gidebilsem. Ya ben kime anlatıyorum ki? Nereye gidiyorsun? Bir dakika bekle. Bir dakika bekle beni. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Korkut nerede?
Yemeyecekmiş.
Yine ne söyledin adama?
Bir şey söylemedim Tolga, yemeyecekmiş. Canı istemiyormuş işte.
Of be Ceylan, bir ağız tadıyla yemek yiyeceğiz şurada.
Ay nedir bu Korkut sevdası anlamış değilim ha.
Vallahi ben de.
Gönül Hanım, bir fotoğraf çekinebilir miyiz?
Tabii canım. Ceylan çeker misin?
Tabii. Tamam.
Buraya basıyorsun.
Tamam. Buyurun.
Bir de oğlumla çekileyim. Oğlum İsmet gel gel.
Tabii.
Tamam.
Ay hiç güzel çıkmamış. Hadi bir daha çekinelim.
E ama yeter artık değil mi? Ben açım ve yemek yemek istiyorum. Lütfen yeter.
Bak bak bak. İki fotoğraf verdi, havalara girdi hemen.
E iyi de 1, 2, 3 yani elini veriyorsun, kolunu kaptırıyorsun şekerim.
Sizi oraya biz çıkarttık, indirmesini de biliriz Gönül Hanım.
Aa, bir de laf ediyor. Ha sen çıkardıysan indir canım, istemem.
Teyzeciğim tamam. Bak Gönül Hanım bugün çok çalıştı, çok yoruldu o yüzden.
Sanki biz hiç çalışmadık kızım. Sabahtan beri kaç kişiyi doyurduk, haberiniz var mı sizin?
Doğrudur. Doğrudur, haklısınız. Gidişin bizi de doyurursunuz size. Bir menü alalım mı biz? Hadi.
Ne menüsü kızım? Burada menü yok ki, tek tip yemek var. Hem Gönül Hanım beğenir mi bizim yemekleri? Orası da meçhul ya. Daha içeri girerken burun kıvırıyordu. Alttan alalım dedik, yine yaranamadık.
Ay şeref verdiniz diyen siz değil miydiniz? Bu nasıl bir ikiyüzlülük ya? Yemek falan istemiyorum, kalk gidiyoruz.
Yemezsen yeme be!
Tamam, tamam. Sakin olun. Sakin olun. Tamam.
Abicim. Ne yapıyorsun burada tek başına?
Kafa dinliyorum.
Takma kafanı Ceylan'a. O şimdi kızgın sana ama geçer yakında. 2 günden fazla kızgın kalamaz ki o.
Ben işi bırakayım istersen. Aranız bozulmasın. Yakın arkadaşsınız.
Bizim aramızı kimse bozamaz. Biz öyle didişiriz arada. Yine barışırız. Hadi gel yemek yiyelim.
Kapattıracağım ben burayı. Şikayet edeceğim sizi.
Tamam Gönül Hanım sakin olun.
Ama ne sakin olacağım canım. Yanlış insana çattınız siz. Yaptıklarınızı bir bir ödeteceğim size.
Ne oluyor anne burada?
Ya kadın üstüme yürüdü, bana hakaret etti, kafama salata tabağı fırlattı ya.
Kötü bir şey mi söyledin kadına?
Ay ne söyleyeceğim Tolga? Kadın resim çektirmek istiyorum dedi. Ben de tamam dedim. 1, 2, 3 ondan sonra sabrım taştı. Yeter artık açım dedim. Kadın çıldırdı, hakaret etmeye başladı. Ben hayatımda böyle bir şeye maruz kalmadım.
Hakaret edip duruyorsun bizim dükkana. Beğenmiyorsan dükkanımızı çeker gidersin. Defol!
Siz gidin, ben biraz daha burada kalacağım.
Niye?
Bir arkadaşım var yakınlarda, ona uğramak istiyorum.
Üf, hep aynı bahane.
Tolga lütfen.
Dönüşün zor olacak. Nasıl yapacaksın?
Ben başımın çaresine bakarım, merak etmeyin siz.
Sen bilirsin.